Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün ne oynayacağız? Mini Games. Tabii ki de yeni bir seri değil. Rush oynayacağız. Uzun zamandır çekmiyordum. Yani video çekmiyordum. Ya Bora'yla şimdi açacaktım da daha erken, saat kaç? on, on bire on var. Daha bayağı erken saat. Dediğim gibi erken, çok erken. <laughs> Eee, kafa yaptı bu arada bence <laughs> bu tatil işi. Çok yordu ya. Özledim bizimkileri. Vallahi ciddiyim, izliyorsanız özledim sizi ha. <laughs> Neyse. <coughs> Bora yok, Doruk yok, Erkut yok. Gerçi onları zaten tanımıyorsunuz. Onlarla Hunger Games çekeceğiz, dört kişilik bir. Yaklaşık altı yedi defa çektik fakat hepsini öldüğümüz için en baştan yapmak zorunda kaldık. Ben de bu yüzden atmayacağım. Puanı nereden öğreniliyor? Sıfır. <coughs> Ben de sıfırım. Hopper Crazy demiştim hatırlıyorsanız. İçeride oynarken ne oldu bilin bakalım. Banlandım beş bin milyon. Hileden dolayı. Çok merak ettim Hunger Games'te. Millet full hileydi zaten. Nasıl banlanmıyorlar? Ben de açayım dedim. Açtım ve banlandım yani. Siz siz olun, hack kullanmayın. Bu arada bilgisayar kapandı. Error verdi. Tabii ne yapacağım? Kaçak yazılım <laughs> format atacağım diye bilgisayarın ağzını ettim yani. İşte. Arada bir kapanıyor. Olacak artık o kadar. De yani sekiz gigabayt RAM'lik bilgisayar Core i yedi işlemcili iki gigabaytını kullanıyor. Yok böyle bir şey abi. O kadar kötü ki. Töre var. Bilmiyorum, tanıyor musunuz? Büyük ihtimal tanımıyorsunuz doğal olarak da. Global Gamer mıydı? Hangi ne kanaldı bilmiyorum. Şimdi yazın çıkar şurada. Ee, o bana yollayacaktı. Bronz ne ya? Öf. Üf, başlayacağım böyle işe. Heh. Abi adam geliyor. Hızlı olun. Kahramanlık zamanı. Çıktı, çıktı, çıktı. Oo demir. Oh yeah. Hayır. Bari bu bana gelsin. Yapma ya.
Ah, yolla. Yolla kardeş. Hadi. Başlayacağım lagına. Hadi. Hı. Adam geldi, hala bronzun gelmesini bekliyorum ya. Bari şunu artık mecburen kum taşıyla kapatalım da. Okey. Bu arada böyle acil yapmak zorundaysanız bu şekilde yapıyor, yaparsanız yani etkili oluyor açıkçası. <laughs> Abi bizim adam kovalıyor. Helalsin be. Adam. Ca. Can da dolmuyor bu arada. Fark ettim şimdi. Ya Allah. Af. Bir, iki. Bir, iki. Bu arada Tunç Başkan. Öyle ön izlemeyle falan olmuyor. Oo. Kötü oldu. Ah. Kapa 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 kapa. Ha ne diyorsun Tunç? Öyle ön izlemeyle falan olmuyor işler bak. Videolarıma dokunursan ben de sana dokunurum. Buradan söyleyeyim izliyorsan. He illa sevgi gösterisi mi istiyorsun? Söyle yaparız hanım bunu. <laughs> Yeter ki sen iste reis. Buradan selam gönderiyorum sana. İnşallah izliyorsundur yani. <laughs> Mal etme beni burada. Şuradan ah. Evet ben dikemin şey işte bu da. Bir bir bir. Aa biz buraya yapmadık. iki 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 bir iki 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 bir iki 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 iki. Bir dakika iki oldu mu? Olmadı. iki iki bir iki. Oo helal. Aa bir dakika, Kral Tarkan öldürmüş. Pardon. <laughs> Bizimki öldürür sandım birden. Kapa kapa kapa.
Şöyle, şuradan şöyle merdiven gibi bir şey yapalım. Bu yurt dışı şey Alman serverlarında oynadım. Ee, yani Almanya'da oturmuyorum da kaç video izlemiştim. Ben de oradan esinlenip biraz oynayayım dedim. Orada yatak yok. Fener var. Fener'in önünde canlanıyorsunuz. Hem de fener te- o adam düştü. O. Fener tek küplük yer kapladığı için korunması da işte şey de kolay oluyor yani. Bence S O da yani fener sistemine geçerse çok iyi olur. Sonuçta üzerine adamlar mesela merdiven döşüyor. Merdivenle gidiyorlar. Hadi bakalım. Aha. Ben, bu arada benden bir tavsiye, eğilerek çarpın. Eğilip zıplayın bak mesela. Hop diye. O zaman hem kritik vurursunuz hem de adam uçuyor. Şurada merdiven. Bu arada ooo ben kem kaymış. Bir dakika. Hah, tamam. O T N T'si var. Süper. Dur, şuradan kılıç alalım. Yemek. <coughs> Ha, adam gidiyor. Ben de gideyim de bari. Yardımcı olayım. Adam deli fişek ha. Yapma be. Al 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 al. Al, al, al. Helal be. De bu arada ha düştü. Böyle bir heyecan sardı birden. Of, şunu zırh yap. Aa, yatak. Taş. Hmm, ne yapacak nasıl? Giy şunu. Sarıya bürünelim ya. Sarı daha çok yakışıyor falan. <laughs> Güzel. Şimdi sandıkları yok. İyi. Bizim sandığı alabiliriz şimdi. Oo, yeşillerle de maviler kapışmaya başladı. Hadi bir altın. Hadi kaç level bu arada? Bir. Adamlar ne yapsın? Fakirler. Bizim gibi. İşte hemen altın oldu. Ah, ay. Hala uyanamadım. O, bir dakika, adam canlanmadı. Neyse. Şunu şöyle koy. Böyle demiri de çevirelim. T N T'ye. Oo. Ha, ben altın değil mi?
Somalade. Oh. Hadi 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 hadi. Dur. Beyler ben sarıdayım. Koruyorum bu taraftan. Abi herkes buradaymış. <laughs> Biraz koydu yalnız ha. Şunu al. Aa, hatta şunu çevir T N T'yi. Hı, güzel. Şunları al. Şunları şey yap çevir. Şu taşı. Buraya daha hesaplayayım önce. Şimdi şu demirle bir sandık yapayım. Oo, zümrüt. Şunu koy. Şunları şuraya bırak. Şurada bak. Hatta şunu da. Hı, güzel. Şu yatağı da. Başka. Ha, kılıç verdi. Ha. Level bir. Biliyordum. <laughs> De bende var zaten level bir. Başka bunu ne yapacağız ya? Koy burada dursun. Aa, dur şimdi demir gelecek. Gelemedim ya. Başlayacağım. Ne lagmış kardeşim. Şunu koy. Bu ne abi? Bunu da çevir artık ne olursa şey yap. altmış dört altmış dört yani. Oh helalsin. Çek şuraya kuleyi. Aa! Kötü oldu. Oo, daha kötü. Oo! Çekeyim. Kazma yapmadık ya. Öf. Heh, helal. Çak.
Ne çekil? Ne oldu lan? Korktum. Yusuf Yusuf. Aa. Oo, korktum ben de. Şuradan koy şuraya. Allah korusun düşmeyeyim yani. Önceki o şeydeki gibi. Videodaki gibi. Oha, eğlendi. İyi, bir tek yeşiller kaldı. Orada da doruktayız zaten. Ha. Şu okçularını bir halletseydik bitti zaten. De. Aa, ne oldu yalnız? Aa, yardır yardır. Bak bu ne böyle çok şey olmuş. Can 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 bol. Şuna çak işte ya. Ay. Tüh be. Neyse. Hı. Can eğlendik sandım ama korktum. Yardır yardır yardır. Ya bu kötü oldu yalnız ya. Şimdi düşündüm de birden. Şuradan zırhı. Adam geliyor mu? Yeşil yol yapıyor. Hı. Hay başlayacağım ha. Of. T N T yapacağım. Dalalım.
Hı, gidiyor. Helal okçu. Şunu al. Bir altın lazım şu an. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorlar bu? Allah Allah. Diğer bronzlarla şey yapalım. Hı. Altın. Hadi. Ah. <laughs> Hadi ya, bir gold gelecek. Ne şey yaptın ha? Dur, on beş dakika olmuş. Diğer videoya geçelim. Heh. Dur daha. Sıfırdan. Heh. Şimdi şunu koy. Şuradan zırh yapalım. Güçlü gözükelim. Tamam ya. As, af. Adam düştü. Yapma ya.
Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım.
Aa yok, o değilmiş. Helal. Oo. Oo, yemeğim yok. Hadi be reis, devirirsin sen onları. Helal. Ç ç ç ç. Ç ç ç. Ç ç ç ç ç. Ne oldu la cüce? <laughs> Oh. Rememove. İkine değil mi? Ne biçim nick abi ya? Rememove. Hala aklımda kaldı ha. Şöyle yapsak. Şunu şöyle kapasak. İşte bu be. Haha.
Yanın. Ne? Ha. Al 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 al. Atla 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 atla. İşte bu. Patladı. İşte bu. Of. İyi, bu sefer kazanacağız. <laughs> Helal. Hadi. Bir kişi kaldı. Bitti. Zafer bizimdir. İyi, şuradan kılıç yapayım. Belki ben keserim diyeceğim de bitecek zaten şimdi. Adam yol çekmeye çalışıyor. Gariban ya. <laughs> Yazık. Zırhı mırhı da yok. Abi daha ne bekliyorsunuz? Dalsanıza işte. Allah Allah. Anca uzatma. Bunu da birleştireyim ben. Zaten şeyse şu an izliyorsanız birleştirmişimdir. Kusura bakmayın. Fikrimi değiştiriyorum. <laughs> Bitti çünkü zaten. Oo, buradan da aşağı düşseydim çok koyardı. Ha, şuradan zırh yapsam daha iyi olur ama. Bow. Şimdi lag olur da atarsa beni vallahi. Öyle söverim, öyle söverim ki. Yani. Lan ne uğraşıyorsun işte, git öldür. Fanteziye bak ya. Bu da bilmiyor herhalde patlattığımızı. Şuradan nereye fırla. Hı. E adam nerede? Hay. Of. Neyse kazandık. Helal falan. <laughs> Kaç puan kazandık ya? on altı puan ne ya? Öf. Abi. O kadar şeyle on altı puan mı oluyor? Ay. Bu arada o gördüğünüz yatağı alıp direkt aşağı atlayın ya, siz de öyle yapın. Adamlar şey olmadan. İyi, ben bunu birleşeyim, kaç? yirmi dakika oldu. Değil mi? Evet. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Üçüncü rush. Değil mi? Evet. Üçüncü rush bitti. Neyse. İyi oyunlar dilerim. Esen kalın.